Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eski günlerdeki gibi iftar menüsü çekmek için karşınızdayım. Aslında bu menüyü daha önceki iftarlarda çekmiştim birkaç kere ama şu an mercimek çorbası yapacağım ve bu çorbayı çok sevdiğimi ve çok güzel olduğunu daha önce söylemiştim. Kıvamını da göstermiştim ama tarifini verdim mi vermedim mi hatırlamıyorum. Bu Mert'in keşfettiği bir tarif. Ee, o zamanlar istenmişti ama çektim hiç hatırlamıyorum. Hatırlıyorsam da çok eski zaman olmuştur. O nedenle şimdi tekrardan bu farklı, farklı derken yani benim yaptığımdan farklı olarak lokanta usulü mercimek çorbasını yaparken sizlere göstereceğim. İnanılmaz basit bir tarif. Hemen geçelim. Ölçümüz bir bardak mercimeğe altı bardak su. Ben biraz böyle büyük bardak kullanacağım. Ee, siz normal su bardağıyla da yapabilirsiniz. Şöyle bir bardak mercimeğimizi alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemen şu mercimeklerimi yıkamaya geçiyorum. Böyle daha güzel yıkanıyor. Şimdi altı bardak suyumuzu da ekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciyi yarım ekliyorum. Çünkü kalanına kemik suyu ilave edeceğim. File Market'ten aldığım Harras ilikli kemik suyu. Bir paketini kullandım. Evet, bizim evde yaptıklarımıza göre, yani bizim evde yaptıklarımız daha güzel oluyor ama bence bu da güzel. Beğendim yani, alınır eğer buzdolabınızda bittiyse ve şu an kendiniz evde yapma imkanınız yoksa. Biz yazından yaza yapıyoruz. Köyde böyle odun ateşinde dışarıda. O yüzden şu an öyle bir şey yapma ihtimalim yok. O yüzden aldım ve almaya da devam ederim gibi duruyor şu anlık. Allah. iki. Her yer kemik suyu oldu. Arkadaşlar çorbamız kaynamak üzere. Bu sırada üstüne çıkan köpükleri alıyorum ki kimseye gaz yapmasın, rahatsızlık vermesin. Yani öyle biliyorum, bu köpükler gaz yapıyor diye biliyorum. O yüzden alıyorum. Eğer yanlış biliyorsam beni lütfen bilgilendirin. Bu sırada şu ışığı açalım. Gelin beraber Bahadır ve Nefes'in yaptığı market alışverişine. Markete göndermiştim onları, yapmışlar. Getirdiler bana poşetleri, parka çıktılar. Hava o kadar güzel ki bakar mısınız şu havanın güzelliğine? Sanki yaz yani, camı da açmışım böyle. O yüzden onlar tekrardan çıktılar. Şimdi e, Bahadır'ın neler aldığına bakayım. Bu arada bizim etimiz, kıymamız, hiçbir şeyimiz yoktu dolapta. O yüzden biraz onların alışverişini yapmaya gitti. Şöyle bir roka almış arkadaşlar. Şöylece e, kıyma almış. Aslında ben yaptığımız gün e, almayı tercih ediyordum. Sanki o zaman daha lezzetli oluyor köfte falan ama ben aslında sadece et al dedim bugün eti yapacağımız için. Neyse, kıymaları da almış. Şöyle üç paket kıyma almış. Ve e, iki pakette böyle et almış. Şöyle. Acısız şalgam. Nefes çok seviyor. Kola. Limonata.
Kefir istedim. Ee, ben bu Ramazan sürecinde diyetteyim. Diyetisyen eşliğinde besleniyorum. Ve inanılmaz rahatım arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Resmen diğer Ramazanlarda kendimi eziyet ediyormuşum. Az yemek o kadar insanı hafifleş, hafifleştiriyor ki. Yani çok iyi oluyor, bilmiyorum. Ee, her sahurumda da yoğurt veya kefir var. Şimdi birkaç gündür yoğurt yedim. Şimdi kefir yemek istiyorum, içmek istiyorum. O yüzden kefir al demiştim Bahadır'a. Bir de ben ona böyle bol baharat ekliyorum. Bu ne ya? Göremedim. Heh. Cacık yapacağız bu akşam. Belki de yapmam. Bir sürü içecek var. Yani bir sürü içecek almış. Belki de cacık yapmam. Ee, toz şeker. Şimdi birazdan sizinle şey yapacağız. Tatlı yapacağız. Şekerpare. Göbek al dedim. Ben yine her sahurda salata yiyorum. Baya böyle marul, roka, işte taze soğan, evde ne varsa. E, göbek almış benim için sağ olsun. E, buzluk böreklerim için soda almış ve köz patlıcan yapıp ben buzdolabına atmıştım ama çok az çıktı. E, bugünkü Hünkar beğendi, böyle bol olsun istiyorum sosu. O yüzden bunları şimdi hemen atacağız fırına. Beraber yapalım onları da. Közleyelim. Şunları hemen yerleştireyim arkadaşlar. Patlıcanları atalım fırına. Şekerimiz de geldiğine göre tatlımızı yapalım. Ve sonra da zaten büyük ihtimalle Bahadırlar gelir. Nefes Hanım'ı uyuturum. Biraz ben onlar, onunla dinlenmek istiyorum. Evi şöylece bir süpürdüm. Ama ım, toz alınacak. Silmeyeceğim yerleri. Yeni silmiştim. Mutfak dolaplarım inanılmaz pis. Yani şuradan gözüküyor mu bilmiyorum ama inanılmaz. Yani mutfak dolaplarım o kadar kötü bir halde ki size anlatamam. Ramazan'dan önce yapmak istedim ama fırsat bulamadım. Dedim bayrama doğru yaparım artık, bayram temizliği olur. Bilmiyorum yani bayağı kötü durumdalar. İçleri dışları böyle. Annem de buhar makinesi aldı Karcher'ın. Onunla yapacağım inşallah. O yüzden işim kolay. Öyle ama evi süpürdüm. E, tozunu alacağız. Sonra pek bir şeyimiz kalmıyor. Nefes uyutup biraz dinlenirim. Arkadaşlar çorbamız kaynıyor. Öğlen ezanı okunuyor çok şükür. Şimdi şu patlıcanları böyle direkt koydum tepsiye. Fırına göndereceğim, közlensinler. Şöyle birazcık limon suyu. Şunu bir sudan geçireyim de şerbete kullanayım. Düdüklümüzü aldık. Altını açtık. Şöyle yapacağız. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Azıcık daha ekleyebilirim bence. Yani maalesef sudan geçiriyorum arkadaşlar.
Burada bir buçuk kiloya yakın et var. Kaç kişiyiz? Annem, babam, Zehra. Faruk abi gelebilirim dedi. Bahadır ben. Bir de Enes, Enes gelsin dedi. Bahadır, Bahadır ve Faruk abinin yakın arkadaşı. Kuzenler bu arada. Ee, Enes'e de çağırdım. Bilmiyorum Enes gelir mi ama yeter diye düşünüyorum. Şimdi bunu birazcık e, kendi yağında, bunu birazcık burada çevireceğim arkadaşlar. Sonrasında düdüklünün kapağını kapatacağım ve kendi suyuyla düdüklüde pişireceğim bir on beş dakika kadar. Sonrasında diğer aşamalara geçeceğiz. O zaman biz geçelim çorbanın aşamasına. Öncelikle çorbayı blenderdan geçirelim. Çorba tereyağıyla güzel oluyor arkadaşlar. Yanmasın diye azıcık sıvı yağ ekliyorum. Düdüklünün kapağı da bir kirlenmiş ki ben her zaman yıkamıyorum. Su kaçar, bir şey olur. Arada bir yıkıyorum. O yüzden biraz şu an lekelenmiş. Evet, gelelim çorbamıza arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Tereyağımı eritiyorum. Normalde şimdi çorbanın tarifini bir toparlarsak bir bardak mercimeğe altı bardak su ekleyip tencerede pişirdik. Bu tarife göre başka bir tavada biraz tereyağı, birazcık sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı un ekleyip kavurup çorbanın içine atıyorsunuz. Fakat benim bardak ölçüm biraz büyük olduğu için ben bir buçuk tatlı kaşığı ekleyeceğim. Şu kadar yeterli. Çırpacağım arkadaşlar. Efendim? He?
Sana top getirdik.
Bana top getirdin. Ah, teşekkür ederim anneciğim. Ne var o topun içinde?
Hiçbir şey anlamıyorsun annesi.
Yok aşkım, şu an burada ses var. Cam açık. Kaynama sesleri şey yap, duyamıyorum sizi.
Ya he.
Bunu şimdi
Gel açayım gel.
ne yaptınız? En son yapacağız. Düdüklü de buhar vermeye başladı. Allah. Şimdi onu da küçük göze alacağım. Okey. Sen gel bakayım. Bismillah. Çok sıcak. Küçük göze aldım. Tamam. Çorbanın da kapağını kapatayım. Altını da unutmayayım, yanmasın. Kapattım. Şerbet de kaynamak üzere. Patlıcanlar da pişiyor. Ben tatlıma geçiyorum. Arkadaşlar tatlım pişti gördüğünüz gibi. Bunun tarifini çekmedim. Çünkü şey bu e, Sümeyye Ömer'in tarifi, yani Google'a, YouTube'a pardon. Sümeyye Ömer şekerpare yazarsanız çıkacaktır. <clears throat> O nedenle çekmedim. Annem. Aşkım benim, güzel kızım benim. Şerbet.
Neden?
Tatlı olsun diye.
Tatlı.
Dökeyim mi ben?
Tatlının son hali arkadaşlar. Bu arada ben hamurun yarısını buzluğa attım başka bir gün pişirmek için. Çünkü bu bize bugünlük yeterli olacaktı. Şöyle göstereyim. Hmm, güzel. Yani ben asla yemem böyle bir tatlıyı. İçinde yumurta var, üstüne yumurta sürülmüş.
Hayır mı?
Yemem aşkım ben. Sence yer miyim? Hiç benim yiyeceğim bir tatlı mı? Biraz dikkat ediyorum ya. Böyle yiyemeyeceğim bir tatlı yaptım. Ama güzel oldu. Şöyle fotoğrafını da çekeyim. Kapağa koyarız. Arkadaşlar en son nerede kalmıştık bilmiyorum ama benim için çok zorlayıcı bir gün oldu. İnanılmaz derecede karnım ağrıdı. Bir an korktum F M F atağım başlayacak diye. Çok şükür başlamadı gibi biraz dinlendirdim kendimi. Eve geçti, sanırım yorgunluktan olmuş. Bir de dün yani iftarda ve sahurda az yiyorum. Vücudum <laughs> alışık olmayabilir bu kadar az yemeğe. Ee, oruca alışma süreci diyelim. Hünkar beğendiğimizin hünkarını yapıyorum arkadaşlar. Ay bir etini yapmışız, sotesini mükemmel oldu. Normal etleri haşladık. Yani benim tarifim var. Seda Akdere Hünkar Beğendi yazarsanız etleri haşlıyorsunuz. Soğan, biber, salçayla böyle sote haline geliyorsunuz. Sulu bir kıvam oluyor. E, hünkarımız da Arda Türkmen'in tarifi ve inanılmaz bir hünkar tarifi. Yani şöyle söyleyeyim. E, bu tariften başka bir tarif kesinlikle aramayın. Arda Türkmen Hünkar Beğendi yazın ve onu yapın.
Dur dur oraya basma.
Başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Oraya basma.
Bakın görüyor musunuz? Patlıcanlar böyle içinde yok oldu, böyle sakız gibi oldu. Efsane bir şey oluyor gerçekten.
Baba.
Evet, bunu yapalım.
Tamam daha su, suyla oynamak yok babacım.
Pilavımız burada, sarmamız burada, böreğimiz pişiyor, çorbamız burada.
Babacım daha su.
Salatayı da Bahadır hazırladı, cacık da hazırladı. E, birazdan gelirler.
Tamam hayır onu makine yapacağız.
İftar vakti de yaklaştı.
Ben bunu.
Tamam. Beyazına mı oturacaksın? <laughs> Tamam.
Babaanne.
Dur. Şöyle soframız hazır arkadaşlar. Şöylece bir göstereyim.
Babam
Hünkar beğendiği de göstereyim. Pideler de Rıdvan abinin fırınında.
Burada çorban. Çorban burada.
Şurada da cacık var. Sarma, salata, börek, pilav, çorba ve hünkar beğendi.
Hayır çorban bu.
Arkadaşlar ben şöyle tatlı yapmıştım biliyorsunuz ki. Zehra da canı güllaç çektiği için gelirken güllaç almışlar. Tatlı tabağımız böyle. Bana düşen de bu.
Valla kızıma da çay
<laughs> Yok ki orada. Bulamadın. Aha! Koş koş koş. Bekle de bekle de.
Sobe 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 ben sobeledim. Önce ben sobeledim. Saklan. Beş, altı. Say say.
Say saklanacak.
Ha babaanneme şey diyor.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Babaanneme diyorum ya. Anneme.
Şimdi bul amcanı. Şimdi.
Gördü.
Nefes kazandı.
Bu kız beni görüp gülüyor ya. Hadi sayıyorum. beş, altı, dokuz, on, iki, üç.
Hayır, Ducu sayfa.
Nerede?
Ben
Ya sen beni yine yakaladın.
yaptım ben yaptım ben.
Neredesin? Tamam saklan hadi. Bu sayılmaz, sayıyorum.
Annem teraviye gidiyor mu?
beş,
Seda?
Gidiyor annem.
sekiz, üç, on, dört. Önüm arkam, nefes nerede?
Saklan saklan Nefes. Gir oraya, gir gir.
Nerede nefes?
Yok.
Ben içeri bakıyorum nefesi görmek için.
Tamam. Kız sus, oraya git sonra.
Sesi mi geldi?
Yok yok nefes yok.
Yok yok, ben yaptım onu. Tamam.
Seven, seven.
Koş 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 koş.
Nefes buradaymış. Sobe sobe sobe.
Bir de geçmeden elini uzatıp sobe sobe yaptı.
Sıra sende, say. Say.
Beş, seven,
Tamam ben saklan. Nereye saklanayım?
Ha.
Nereye saklanayım?
Sen mi gösterdin?
Tamam hadi.
seven,
Hadi oraya saklan amcası.
Şu şeyi balıkları çekseydik biz.
Ben abimlerdeyim zaten, gelebilecektim de ben zaman geçirmedim.
Altı, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Beş, beş, yedi, sekiz,
Amcan yok.
beş.
<laughs> Buldum de Nefes.
Yokum ki ben. Burada değilim. Tam buradayım. <laughs>
<laughs> Koş sobe yap.
Yakaladım şimdi seni.
Nefes koş.
Şimdi yakaladım işte. Tüh. Tamam.
Abi şunları çeksene orada ayağımıza bak.
Şimdi sen de
Arkadaşlar Nefes'e Elsa iki'den ayakkabı almıştım. Bunu böyle gördüm. Çok beğendim. üç yüz yetmiş T L'ydi. Açalım. Sonra sahurda baktım bu arada. İlk sahurdu. Ay dedim üç yüz yetmiş liraymış. Ne yapsam, alsam mı falan. Pat karşıma kupon çıktı hemen. Ee, şey yazıyordu. Şu anda sahur e, kuponuyla, sahur fırsatıyla üç yüz T L üzerine yüz elli T L indirim mi ne? Öyle bir şey yazıyordu arkadaşlar. Hemen ayakkabıyı sepete attım ve hemen e, sahur yüz elli kuponunu girdim ve bu ayakkabıları yüz doksan dört T L'ye o an almış oldum. Gerçekten çok beğenmiştim. Yaz için Nefes'e böyle beyaz ayakkabı istiyordum ama e, böyle markalarda da gereksiz pahalı açıkçası. Hani çocuklar da çok fazla giyemiyor. Elsa ve Kiki'nin ayakkabılarını da beğeniyorum bu arada ben. Ee, bunu da böyle hemen aldım. yirmi altı numara, pardon yirmi beş numara aldım. Nefes yirmi dört giyiyor şu an. Ama hani yazın giymesini istediğim için ayağının büyüme ihtimali var. O yüzden yirmi beş numara aldım. Bir tık büyük oldu gibi ama bakalım. Olmazsa seneye giyer. Yani bunu iade etmem o kadar ucuz almışken.